Evet arkadaşlar, bu derse hoş geldiniz. Bu derste Internationalization hakkında bahsedeceğiz. Yani bir diğer adıyla I18N, yani I18N. Okunuşu gördüğünüz üzere biraz üşendirici olduğu gibi genel olarak insanlar bu isimle kullanılıyor. Daha kısa oluyor çünkü I18N diyebilirsiniz. I189 aslında. <laughs> İngilizce olarak devam edelim. Bu aslında servislerinizi dünyadaki farklı insanlar için özelleştirmekten başka bir şey değildir. Bir web uygulamanız olabilir ve farklı ülkelerden kullanıcılarınız da olabilir. Bu insanlar farklı diller konuşacaktır tahmin edeceğiniz üzere. Web sayfanızın kullanıcının diline göre nasıl özelleştirebilirsiniz? REST API'nizi nasıl uluslararası hale getirebilirsiniz? Bu derste bakacağımız temel şey bu olacak. İsterseniz Merhaba Dünya servisiyle başlayalım. Bizim bu ekranda gördüğünüz zaten controller'ı da bir yandan açtım. Şimdi burada yine basit bir servis yaratalım. Burada Hello World ile ilk örneğimizin aynısını kopyalayacağım. Ona yeni bir metot ismi ve URL vereceğim ve bir istek atalım. Ne olacak acaba diye bir bakacağız. Şimdi burada metodumun ismi Hello World ne demiştik? Inter ne doğru yazdığımda emin olmak istiyorum da bir anda. Aynen Hello World, buraya inter diyeceğim. <laughs> Çok şova kaçmayalım. Şimdi hatta yani çok uzun olmasını istemediğim için yazmadım ama şimdi arkadaşlar niye yazmadınız hocam demesinler diye buraya devam edelim. Şimdi bunu kaydedelim ve gelin isterseniz şuna bir istek atalım. Neler olacak? Hatta şunu Hello World 2 değil tabii ki de normal bizim Hello World diyelim. Yani şuna bir bizim Postman'den bir istek atalım. Ne diyecek abimiz? Hop. Abim sen çok fazla kopyaladın. Ben sadece şunu istiyordum. Geliyorum Postman'e. Şunu yapıştırıyorum. İsteğimi atıyorum. Tamam, süper. Bizim için Hello World isteği zaten geri dönüyor. Şimdi bu dönen değeri eğer ulusallaştırmak istersek, yani İngilizce, Fransızca, Felemenkçe, <laughs> İspanyolca, hangi dilde isterseniz bunu nasıl yapabiliriz? REST API'miz içinde bizim header'ımız var. Header'larımız içinde kullanıcılar hangi dili beklediklerini belirleyebilirler. Bunu nasıl yapabiliriz? Mesela burada headers kısmına geldiğinizde key'e accept language verip value'ye de İngilizce için en verebiliriz. Diyelim ki dil İngilizce, mesela gönderelim. Burada merhaba dünya oluyor. Burada mesela Fransızca için FR gönderelim.
Yine ne olacak? Yine Hello World gelecek. Yani uygulamamız henüz uluslararasılaştırılamadığı için böyle oluyor. Temelde nasılsa REST API'miz onu dönüyor yani. Bizim neydi REST temelimizde? Hello World. Hello World'u dönüyor. Peki bu REST API'miz bizim bu header'daki bilgiyi alıp nasıl işleyebilir? İsterseniz bir tekrar kodumuza geri dönelim. Şimdi bizim parametremizde bir request header anotasyonu vererek başlayabiliriz bu. Şuradaki parametreden bahsediyorum. Bir request header annotation'ı veriyorum. Import ediyorum bir yandan. Import ettim ama niye yemedi abicim? Şöyle parantez açmadığım için olabilir mi? Ha, okey, yemiş ama şeyden dolayı vermemiş. Tamam. Burada name diyeceğim. Bizim az önce gönderdiğimiz hatırlıyorsanız accept language olarak yazacağım. Burada required false olacak. Yani illa gerekli değil. Ve tabii ki de locale locale diyeceğim. Tabii bu locale'i az sonra soracaksınız. Bu tabii onu bir import etmem gerekiyor. Java util sınıfından import edeceğim. Zaten bakın kızarıklık gitti. Şimdi isterseniz bu locale sınıfına bir gidelim. Ne var bu locale'de? Niye bunu kullandık? Bakın hop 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 bize bir yabancı yabancı şeyler geldi, değil mi? Mesela İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Japonca, yani burada bir sürü diller olduğunu göreceksiniz. Yani yaptığımız şey request header'ımızda locale'i parametre olarak kabul ediyoruz. Ve şimdi locale'e dayalı olarak bu mesajı almak istiyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? İlk olarak bu değerleri yapılandırmamız gerekiyor. Şimdi mesela nelerimiz olsun? Gelin şuraya bir not alalım. İngilizce için İngilizcenin kısaltması N olarak geçiyor. Hello World olsun. Flemenkçe için umarım doğru söylerim. Goedemorgen. Yanlış hatırlamıyorsam. Goedemorgen olsun. Bu biraz şeye kaçtı. İngilizce ile <laughs> Flemenkçe arası bir şeye kaçtı sanki. Bir de Fransızca olsun. Bonjour olsun. Fransızca biraz çok iyidir. Dil bilgim buraya kadardı. Şimdi kodumuza dönelim. Burada hardcoded yazmak istemiyoruz tabii ki de. Yapacağımız şey bunları saklayacağımız, tutacağımız bir property dosyası yaratmak. Bu dosyadan okuyup geri döndürebiliriz bu değerleri. İşte bu noktada bizim Message Bundles adlı dediğimiz bir Spring konsepti çok kullanışlıdır. Şimdi burada resource altına property dosyamız vardı, hatırlayacaksınız. Bunu kopyalayalım. Ve tekrar yapıştıralım.
Ha, şunu kaydetmemizi istiyor. Tamam, kaydettik. Ha, tekrar bunu kopyalayıp yapıştıracağız. Bunu message nokta properties olarak kaydedeceğim ve içine giriyorum. İçine şimdilik İngilizce ilerleyelim. Yani Türkçe olabilir de ama karakter sorunuyla uğraşmayalım zaten. 3 dil üzerinden az önce ilerleyeceğiz dedik ki o yüzden o şekilde o formatı bozmayalım. Burada good morning message good morning diyeceğim. Açıklamayı burada vereceğim. Message Source adlı bir sınıfımız var ve Spring Framework'ün, yani bize Spring Framework'ün bize sağladı. Bu yüzden bunu ekleyeceğim. En başa geliyorum. Burada private message source dedim. Bakın kızaracak. Burada control space dediğimde bakın Spring Framework'ten geldiğini söylemiştim. Burada message source olarak bırakacağım. Buna bir autowired anotasyonu tanımlayalım. Bunu da import edelim. Bunu da kızarıklığı gitti. Çok güzel. Spring Boot sayesinde birçok konfigürasyondan kurtulduk. Aksi takdirde birçok konfigüre etmemiz gereken işler olacaktı. Otomatik olarak kullanılabilir hale getirildi. Bir mesajı ya da properties dosyasını eklediğiniz gibi bizim message source'umuz otomatik olarak onu konfigüre ediyor ve uygun hale getiriyor bizim için. Şimdi yapmamız gereken return olarak değerimizi döndürmek. Burada return'ümüze ne diyeceğiz? Message source nokta get message diyeceğiz. Ve burada bakın multiple olarak birçok seçenek geldiğini göreceksiniz. Ben bir daha bir geri gideyim. Get message deyince bakın 3 tane farklı duplike olacak şekilde, yani aslında multiple duplike yanlış oldu. Farklı farklı parametrelere kullanabileceğimiz metodumuz geldi. Şimdi burada biz burada 3 parametreli olan seçeneği seçeceğiz. Yani ikinci sıradakini seçiyorum. İlk parametrede bize hangi mesajı döndürmek istediğimizi soruyor. İkinci mesajda bir değişken bir değer döndürecek miyiz? Onu soruyor. Şu anlık yok. O yüzden null diyorum. Tabii ki de lokalden gelen bir yere okuyacak. O yüzden buradaki değişkenimi aynı bırakıyorum şuraya. Yani lokalde lokal olacak zaten. Bir anda telefonum çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın, eğitimi de baştan çekmemek için kapatıp açtım. Ne demiştik? Burada lokal olacak diye lokal değişkenimizi direkt buraya zaten aldık. Şurada ne yapacağız demiştik. İlk parametrede bize hangi mesajı döndürmek istediğimizi soruyor. Onu belirtmemiz gerekiyor. Bizim neydi döneceğimiz mesaj? Tabii ki de şurada good morning mesajıydı. Bunu alıp buraya direkt yapıştırıyorum. Bunu kaydediyorum. İsterseniz bir de default mesaj ekleyelim. Bu ara parametre olacak. Çünkü lokalde gelen istek belki bulunmayabilir. Elimizde bu yüzden default mesaj yazmak her zaman iyidir. İsterseniz gelin onu ekleyelim ve kaydedelim. Bunu şu ikinci parametreden sonra ekleyeceksiniz. Default message diye virgül atıyorum. Kodu tekrar reformat ediyorum ve kaydediyorum. Gelin isterseniz bu bir istek atmaya gidelim. Ne var ne yok.
Hop, send dedim. Default mesaj geldi. Fransızca istek attık. Bize varsayılan mesajımızı geri döndürdü. Bir de İngilizce atalım. Default mesaj yine geri döndü. Bunun sonra en son bakacağız. Bence o sırada tahminde yürütebilirsiniz belki bu kütüphaneyle uğraşmış arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Diyelim ki bir Fransızca mesajı yapılandırmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Tekrar message properties'ime giderim. Ve bunun bir versiyonunu yaratırım. Nasıl bir versiyon yaratırım? Burada derim ki message alt tire fr olarak property'mizi yaratırım. Burada üstün Fransızcamızla <laughs> good morning yerine bonjour ile değiştiririm. Tekrar istek atarsak mesela şuraya zaten default mesaj olarak geleceğinizi gördünüz. Ben bunu az önce de bir iki saniye önce demiştim ya, bir hatamız var diye burada. Varsayılan yani default mesaj alma sebebimiz adlandırma kuralından kaynaklanıyor. Yani bu gerçekten dikkatli olmamız gereken bir şey arkadaşlar. Yani burada neden bahsediyorum? Şuradan bahsediyorum. Sondaki S eksinden bahsediyorum. Burada dosya adımızı message şeklinde değil, messages şeklinde olacak. Bir S takısı bile bize herhangi bir doğru sonuç vermeyebilir. Bu yüzden default mesajımızı geri döndüğünü gördük. Şimdi burada refactor edeceğim bu ismi. Rename diyorum. Messages diyorum. Evet. Abicim, niye bana izin vermiyorsun? Normalde bana izin vermesi gerekiyordu bunu. Ah. Properties. Aynen. Çok saçma bir şekilde kafayı yedi makinem herhalde. Tekrar burayı da rename yapıyorum. Burayı da mesaj yapıyorum. İşte Eclipse'in bize getirdiği şeyler. Şimdi ne dedik? Kaydettik. Uygulamaya geri dönüyorum arkadaşlar. İsteğimi atıyorum. Default mesaj geliyor tekrardan. Normalde beklediğim bir şey değildi. Şu uygulamayı tekrar kapatıp açacağım. Tekrar uygulamayı ayağa kaldıracağım. Burada yanlış bir şey yaptım mı diye bakıyorum. Yok. Burada şu yazıyı göremiyorum. Şunu şuraya aşağı alalım mı? Okey. Started. Tekrar istek atıyorum. Evet. Good morning. Aa, peki en içine atıyorum. Bonjour. <laughs> Tabi burası karıştı. Bunun sebebi şu. Aynen. Bunu buraya, bu diğerini şuraya almışız. Şu ikisi arasında yerleri değiştirmemiz gerekiyor. Şu FR olana şöyle diyeceğiz. Şu ikisini kaydedeceğiz. Şimdi gelin isterseniz kaydetsin. İsteğimizi bir daha atalım. Evet. Bakın İngilizce deyince good morning. Fransızca deyince de bonjour mesajımız geldi. Şimdi burada herhangi bir başka bir şey atarsak mesela Flemenkçeden bahsediyorum. Flemenkçenin kısa yolu N ile Bu default olarak geldi. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Dikkatli olmamız gereken şeylerden birinden bahsetmiştik. Mesajımızın STK'sında bile çok farklı şeyler olabileceğini gördünüz. Burada Flemenkçe içinde bir istek yapabilirsiniz. Burada eğer dilimizi değiştirirsek mesajlarımızın değişeceğini zaten gördünüz. FR ve EN gibi. Burada şimdi kodumuza geri dönelim. Burada neden bu arada default mesaj gelmedi falan diyorsanız mesela şöyle yaparsanız bakın şundan dolayı bir default mesaj gelmiyor. Yani bizim zaten pardon, Spring IO tekrar geri bağlandı. Şurada hatalı bir durumda, yani mesela mesaj mesela az önce yoktu, o yüzden bir default mesaj attı. Yoksa bizim şu an messages property'yi gördüğü için, yani zaten herhangi bir adlandırma vermediğimiz için direkt default olarak bunu görüyor. Yani şu an NL'ye attığımızda good morning yazısını görmenizin sebebi odur. Yani Flemenkçe eklemesi yaptık ama Guten Morgen gelmesi yerine gelmedi. Bu arada NL'yi size bırakacağım. Guten Morgen'ı siz ekleyin bakalım. Nasıl olacak? Bunu ders olarak size bırakıyorum. Egzersiz olarak. Kodumuza geri dönelim dedik. Burada çok da sağlıklı olmayan, pek hoşuma gitmeyen bir durum daha var. Metodumuzda o da parametredeki bu şeklimiz. Her metotta, yani her metodumda lokal alacağını söylemek gerçekten kod kalabalığı olur. Eğer böyle yaparsam yani çok da istemiyorum. Tabii bunun bir çözümü var. Çok basit. Bunun hepsini kopyalıyorum. Hoppala. <laughs> Delete ediyorum. Buradaki local değişkeni yerine de local context holder'ı kullanacağım. Ve direkt kendi lokalimde neyse onu almasını isteyeceğim. Ve get local diyeceğim bu yapıda. İsterseniz gelin bunu bir değiştirelim. Burada ne diyeceğim dedim. Local context holder diyeceğimi söyledim. Ve get local olacağını söyledim. Burada kodu reformat ediyorum. Kaydediyorum. Ve gelin burada isteğimizi atalım. Atalım. En için dedik ki good morning, FR için dedik. Şey. Şimdi eğer burada herhangi bir şey göndermezsek dediğim gibi lokaldeki kodu alacak ve good morning olarak bize gönderecek. Dediğim gibi arkadaşlar, bu dersimizde uluslararası bir yolculuğa çıktık. Diğer derse kadar kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere.